Sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Pozitif Hayat Astroloji kanalından hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. 2022'nin Ocak ayı İkizler Burcu yorumlarına hoş geldiniz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Diğer YouTuber'lar gibi biliyorum sıkıcı, ben de söylerken sıkılıyorum ama kanalıma abone olursanız, beğenir, paylaşır ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Hali hazırda desteklerini esirgemeyen dostlarıma da gönülden teşekkürlerimi gönderiyorum. Bakalım Ocak ayında İkizler Burcu'nu neler bekliyor? İş, aşk, kariyer, aile ve sağlık konularında gökyüzü hareketlerinden nasıl etki alacaklar? Hemen başlayalım. Sevgili ikizler, Ocak 2022 ayını hayata bakış açınızı sorgulayarak, geçmişe dönük pişmanlıklar yaşayarak geçireceğiniz bir ay olabilir sizin için. Geçmişte yaptığınız hatalar, gelecekle ilgili korkular hissetmenize neden olabilir ki bu durum ikizler burçlarının büyük çoğunluğu için maddi konularda olacak. Az bir bölümü için de duygusal konularda olacak. Paranızın hareketsiz olduğunu hissedebilir, İnsanlara karşı verdiğiniz emeğin nankörlükle sonuçlandığını hissedebilirsiniz. Ve bu durumlar sizi agresifleştirebilir. Bu düşüncelerden kendinizi arındırın. İç dünyanızda ders almaya bakın ama çok da umursamayın. 29 Ocak'tan itibaren bu düşünceler yavaş yavaş zayıflayarak aklınızdan çıkacak. Neden 29 Ocak? 29 Ocak'ta Venüs Retrosu bitiyor. Venüs Retrosu videomu da izlerseniz sevinirim. Sevgili ikizler, risklerden korkmamayı öğrendiniz artık. Köklü kararlar alacaksınız. İşinizle ilgili konularda tatlı dilli ve politik davranmanın avantajlarını göreceksiniz. Oldukça başarılı ve çevrenizde olumlu bir görüntü vereceksiniz. Başarılı çalışmalara imza atarak işinizde manevi tatmin sağlayacaksınız. Seçim hakkınızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yaşam sizin yolunuz olmaya devam ediyor. Farkında olmadan çok şeyin üstesinden geldiniz. Artık kendinizle övünebilirsiniz. Güçlü enerjinizle ortaya çıkabilirsiniz. Felsefi bakış açınız da her konuda size artık yardımcı. Hiçbir şeyden korkmuyorsunuz. Sağduyunuz, sorumluluk hissiniz artıyor. Her şeyin iyisine layıksınız. Başlattığınız mücadeleden galip çıkmayı hedeflerken ipi kimsenin eline bırakmak istemiyorsunuz. Üst seviyelerde bir yaşama hazır mısınız? Önünüze çok güzel ve ilginç fırsatlar çıkacak. Fikirlerinizi benimsemeyen ve size destek vermeyen kişileri de yaşantınızdan uzaklaştırın gitsin. İlişkilerinizi gözden geçirmek için tam sırası. Para kazanma yollarını hissedeceksiniz. Borçlarınızı çok daha kolay ödeyebileceksiniz. Gizli tasarruflarınız artacak. Geçmişten kalan alacakları tahsil edebileceksiniz bu ay.
Ailenizle ilgili olayları önemseyeceksiniz. Onlarla bütünleşmek için zamanınızın çoğunu harcayacaksınız. Onlarla paylaşmak istiyorsunuz. Olayların farklı boyut kazanmasından da memnun olmalısınız. Ailenizi korumanız gereken konuların gündeme gelmesiyle de bir takım yeni olaylar beraberinde gelişecek. Yaşamdan ne beklediğinizi sorgulayarak isteklerinizin yön değiştirmesine izin vermelisiniz. Bilinçaltınızda bastırdığınız duyguların açığa çıkmasıyla da hayatınızda değişen koşulları yeniden değerlendirmeniz gerekecek sevgili ikizler. İkili ilişkilerinizde özel hayatınız, partnerinize güvenmekte zorlandığınız bir konu varsa sezgilerinizin üzerine gideceksiniz. Gizli kalmış durumları açığa çıkaracaksınız. Ortaya çıkan durumlara hemen anlam yüklemeyin. Partnerinize bunların neden kaynaklandığını sorun. İlişkisi olmayan ikizler ise Ocak ayı size iyi gelen bir ilişkiye başlama ihtimaliniz yüksek olacak. Ancak Venüs Retro'da olduğu için bu ilişkinizi değerlendirmekle geçirin 29 Ocak'a kadar. Ondan sonra ilişkiye dönüştürebilirsiniz. Daha fazla çalışarak ekstra para kazanmak için yeni yollar, yöntemler denemek isteyebilirsiniz. Yatırım yapma gibi bir düşünceniz varsa bunu hayata geçirebilirsiniz. Dolunay zamanı uzun zamandır planladığınız bir yurt dışı gezisi veya şehir dışı gezisi varsa buralarda da bir aksaklık ortaya çıkabilir. Bu yüzden kısa vadeli planlar yapmaya çalışın sevgili ikizler. Evet, Ocak ayının başlarında yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa daha fazla görüşme yapabilir, daha fazla iletişimde bulunabilirsiniz. İkili ilişkilerde biraz dikkat etmeniz gereken bir durum olduğunu söylemiştim. Daha önceden içinize atmış olduğunuz konular varsa bunlar beklemediğiniz bir zamanda ortaya çıkabilir ve bu yüzden karşı tarafa da ağır ithamlarda bulunabilirsiniz. Aman dikkat. Ocak ayına yoğun bir tempo ile giriş yapıyorsunuz. İletişim yönünüz çok aktif olacak. Herkese laf anlatmak veya akıl vermek sizi psikolojik olarak yorabilir. Eğitimde de güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sadece seyahatlerde dikkatli olmanız gerekebilir. Ani gelişen bir ağrı veya herhangi bir durum olursa bunu ötelemeyin, bir doktora danışın. Bu ay en çok 19-20 Ocak size şanslı gelecek. En şanslı olumlu günlere bakacak olursak 6, 7, 14, 15, 19, 20, 24 ve 25 Ocak tarihleri sizin için şanslı tarihler. 2 Ocak 2022 tarihinde Seyahatlerle ilgili yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni kültürler öğrenerek vizyonunuzu geliştirmeye çalışacaksınız. Fikirlerinizi ifade ederken çok fazla ısrarcı olmamaya çalışın. 12 Ocak civarı öncesinden planlanmış olan seyahatlerde aksaklıklar karşınıza çıkabilir. Elinizde olmayan nedenlerden dolayı planlarınızı iptal etmek zorunda kalabilirsiniz. Ufkunuzu genişletmeye çalışacak, düşüncelerinizi köklü bir şekilde değiştireceksiniz sevgili ikizler. Eski aşklarınız tekrar gündeme gelebilir çünkü Venüs Retrosu var. Aynı hatayı yapmamak için mantıklı düşünmeye çalışmalısınız. Duygusal anlamda manipülasyonlara da açık bir dönemdesiniz. İşiniz ve maddi durumunuzla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. 18 Ocak civarı. Maaşınıza zam gelebilir, borçlarınızı rahatlıkla kapatabilirsiniz. Kariyerinizde iyi yerlere gelmeniz durumu söz konusu olabilir. Güzel adımlar atabilirsiniz. Terfi gibi olumlu süreçlerde sizinle olabilir. İkizler Burcu 23 Ocak civarında aşk hayatınızı detaylı bir şekilde düşünecek olduğunuz sorunlarla karşılayabilirsiniz. Eski sevgiliniz sizinle aniden iletişime geçmeye çalışabilir. Size karşı geçmişte verilen sözlerin tutulmasını istediğini belirtebilirsiniz. Bilinçaltınızda yer alan kaybetme korkusundan uzaklaşacaksınız. 29 Ocak civarı partnerinizle daha yakın ilişki kuracak ve onu her şekilde anlayabildiğinizi yansıtmaya çalışacaksınız. Neden? 29 Ocak'ta Venüs Retrosu bittiği için. İlişkiniz yoksa, yalnız ikizler iseniz bu dönem içerisinde tutkulu ve aşk dolu bir ilişkiye adım atabilirsiniz. İlişkiler anlamında sezgilerinize sonuna kadar güvenin sevgili ikizler. Eğitiminizle ilgili konular üzerine yakın çevrenizden akıl almak isteyebilirsiniz. Sizin için hassas konular içinde ailenizden destek almak önceliğiniz olsun. 18 Ocak civarı aile içerisinde son zamanlarda yaşamış olduğunuz krizler varsa size ağır gelmeye başlayabilir. Duygusal anlamda etkilendiğiniz durumların açığa çıkmasını istemeyebilirsiniz. 24 Ocak civarlarında finansal açıdan sorunlu bir şekilde ilerleyen durumlarınız varsa düzeltmeye çalışabilirsiniz bu tarihlerde. Alacak verecekle ilgili konuların üzerine ekstra durmaya çalışacaksınız gibi görünüyor. Ödenmesi gereken kredi, sigorta veya nafaka gibi borçları da ihmal etmemelisiniz. 26 Ocak civarı maddi açıdan dikkat etmeniz gereken bir tarih. Harcamalarınız yüzünden kendinizi zor durumda hissedebilirsiniz. Yapacak olduğunuz harcamaların önceliğini belirlemelisiniz sevgili ikizler. Evet, şimdi olumlama zamanı. Videomuzun sonunda olumlamayla bitiriyoruz biliyorsunuz.
Evet, derin bir nefes alıp odaklanıyoruz. Bunu ay boyunca aklınıza geldikçe tekrar edebilirsiniz. Şifa olsun. Bugün, yarın ve sonraki her gün günümü dolu dolu geçirmeye, güzel haberler almaya, kalbimdeki tüm isteklerin olmasına niyet ediyorum, inanıyorum. Şükürler olsun. Mantık ve vicdan terazisini dengeleyeceğimiz, hayatımızda olmaz dediklerimizin sürprizleriyle sevineceğimiz, değişimi kucaklayıp umutlarımızı yeşerteceğimiz yeni bir ay olsun Ocak 2022 ayı. İlahi adalet muhasebesini yaptığı hak yerini bulacak, merak etmeyin. Hayat anlardan oluşur. Hiçbir acı sonsuz değildir. Geçmişi bırak ve anı yaşa sadece. Ne düşünürsek o olur. Enerjini nereye harcadığına dikkat et. Ben mutlu olmayı ve başarılı olmayı seçiyorum deyin. Sahip olduğum her şey için şükürler olsun. Bütün isteklerim, hayallerim, dualarım benim için en güzel zamanda gerçekleşiyor. Evet sevgili ikizler, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce yine hatırlatıyorum, kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.